Girin.
Tünaydın.
Ah. Sabah şerifleri hayrolduğundan beri defaen ve mütemadiyen sekreterimi arayıp şirkete gelip gelmediğimi sormuşsunuz. Kusura bakmayın. Mücbir ve mahrem sebeplerden ötürü telefonum bir müddet kapalıydı.
Anlıyorum Faruk Bey.
Velhasıl kelam artık şirketteyim. İşim pek ama ilk olarak huzuruma sizi çağırmak istedim.
Ah, efendim çok büyük bir lütufta bulunmuşsunuz. Yalnız bir şey merakımı cezbetti. Siz bu sıralarda Osmanlı tarihiyle ilgili kitaplar falan mı okuyorsunuz ya da filmler mi izliyorsunuz? Çünkü böyle konuşmalarınız biraz sıra dışı geldi de bana.
Güzel. Aile köklerinin seceresi Mihrimah Sultan'a dayanan yeni bir kız arkadaşım var. Onun rüzgarının etkisidir kanaatindeyim.
Aa, anlıyorum, Mihrimah Sultan öyle mi? Evet. İlk düşünmem gerekeni nasıl da düşünemedim.
Anlıyorum demekten başka söyleyeceğiniz bir şey var mı? Sabahtan beri beni bunun için mi arıyordunuz?
Aa, var efendim var. <laughs> Ben 3'te ayrılmak zorundayım da. Bu konuda sizi haberdar edeyim dedim Faruk Bey.
Ne münasebet! Siz bu şirketin genel müdür koltuğunu işgal eden genel müdürünün ta kendisisiniz. Elbette kendi vaktinizin tasarrufunu kendiniz yapıp vaktinize hudutlar çizebilmelisiniz.
<laughs> Faruk Bey çok teşekkür ederim. O zaman ben artık zat âlilerinizi fazla meşgul etmeyip burayı terk edeyim.
Çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Kafayı yemiş ya.
Kim?
Ya kim olacak? Ben nereden geliyorum?
Faruk Bey'in yanından.
Ha işte o.
Abicim bu ne sinir ya? Sabah sabah azarlasaydın bari beni.
Hayır sinirim sana değil. Ben zaten bugün bir acayip bir tuhaflık var bende. Ya yok efendim neymiş? Mihrimah Sultan'ın sülalesinden bir kadınla geceyi birlikte geçirmiş. Ya deli bu ya. Ya böyle acayip acayip Osmanlıca, Türkçe karışımı bazı cümleler kuruyor. Ya, kafayı yemiş, hakikaten yemiş ya.
<laughs> Hadi canım ciddi olamazsın sen ya. Benim acilen o odaya girip bu eğlenceyi kaçırmamam lazım. Ha bir şey diyeceğim, sen çıkıyor musun şimdi?
Evet çıkacağım. Yani bir iki işim var, onları bitirdikten sonra kafeye gideceğim. Yani şu saatte bir saatte anca ulaşırım oraya ya.
Sadık, bu işin içinde başka bir iş var abicim. Normal şartlarda Betüş tek başına hastaneye gider. Sen de gidiyorsun. Ha? Hangi semptomlardan dolayı doktora başvuruluyor diye soruyorum, cevap vermiyorsun. Abicim Allah aşkına ben senin dostunum. Bana da söyle, ben de geleyim yardım edeyim.
Ya ne olur bak üstüme gelme, bir şey söylemek istemiyorum ya. Allah aşkına bir rahat bırak beni. Yani kafamda bir şey var, onu öğrenmem lazım. Bak sen benim en yakınımsın. Gelir gelmez ilk sana söyleyeceğim, merak etme.
Benim iyice kafam bulandı ona göre.